Evet, bir Mankenahmet versiyonuna hoş geldiniz. Şu anda e, eniştemle ikimiz e, bahçe motorundan şey yaptık. E, bıçak yaptık. Bahçe motorunun bıçaklarından bıçak yaptım. Bu, bu yılıkıp durdu. Ateşti, ben bunu kızdırdım, düzelttim. Sapını da e, meşiden yaptık. İşte pinardan yani, meşi değil yani, pinardan yaptık. Bunlar cıvata. Cıvatalana yaptık. E, şimdi sapı biraz yaş. Kuruyunca e, ben bunu şey yapacağım. E, vernik atacağım. Vernik var evde. Bir de vernikleyeceğim. O zaman yani daha güzel olacak. Enişte Mehmet'ine yaptık buna. Görüldüğü gibi on numara bıçak. Çok güzel oldu. Jilet gibi vallahi. Kurbanda Allah nasip ederse kurbanı sağ selamet çıkarsak, kurban kesersek nasip olursa kurbanın bu kemiğini bile keser kemiğine. Şunun bak kalınlığına bak. Ağzını jilet gibi oldu. Buraları yedirttirdim böyle, incelttirdim çarkta. Görüldüğü gibi bak. Buradan incelttirdim. Bir parmak kalınlığını incelttirdim bak. Bir parmaktı buradan. Bayağı incelip duruyor yani. Jilet gibi olup duruyor valla. Sakal tıraşı ol. O kadar güzel yani. Görüldüğü gibi. Bu bahçe, bahçe motoru mesela çapulun makinesinin bıçaklarından yaptım ben bunu. Kıvırıp durdu işte. Dövdüm. Yani ateşi soktum. Ateşte şey ettim. E, kızdırdım. Ondan sonra doğrulttum. Soğuduk anda e, zeytinyağı artıkları vardı. O yemeklerin kızartma yağları. E, onun içine soktum buna. Ondan şey ettim yani. Suyunu verdim yani hem yani. On numara oldu ya. Arkadaş ne biçim çelik biliyor musun sen? Abu cilet cilet. Şunu bak arkadaş ne biçim bilemişim ha. Bunu vallahi her bir insan bilemez böyle ha. Şunu bak. Aha maşallah be, cilet yaptım vallahi. Bayağı uğraştım yalnız ha. Şahane oldu şahane. Evet. Eniştem de Allah razı olsun. O da yardım etti. İkimizin fikri yani birleşti yani. İkimiz yani tartışıkan şey derken yani bulduk yani böyle yani bir, bir bıçak yaptık yani görüldüğü gibi. Görüldüğü gibi on numara bıçak. Şuna bak. Şurası ne kadar kalın bak, ne kadar inceltmişim. Çok güzel yaptım. Evet, bir Mankenahmet versiyonunda izlediniz. Herkese teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.